Merhaba sevgili dostlar. Yine mekanda, yani Argos Dalış Merkezi'ndeyiz. Bugün Cuma. Ben de dün akşam geldim gece. Şimdi de yakışıkların hepsini topladım. Minare dalış bölgesine gidiyoruz. Geçen Instagram'da bir tane minarenin videosunu paylaşmıştım. Ondan sonra herkes sordu. Burası neresi, burası neresi? Aslında YouTube'da bir tane minare dalış bölgesiyle ilgili küçük bir tane video var ama şimdi hazır da fırsatı bulduk. 2024'te de daha video çekebilme şansımız da olmamıştı. Şimdi minare dalış bölgesine gideceğiz. Ömer'i çeksene Ömer'i. <laughs> Kaptanımız bizi minareye götürecek şimdi. Şayan geliyor bize, bak ekipmanı kuruyorlar. Yusuf var orada. Komutan bir el salla.
Komutan.
Enes. Enes de bizim yeni çırak. Mahmut da kameramanlık yapıyor bize. Beraber toplanacağız. Minareye gideceğiz. Size de çekeceğim. Minare dalış bölgesi nasıl bir yer? Orada hangi canlılar var, neler var? Hepsini gideceğiz, çekeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdi ekipmanımızı kuruyoruz. Sonra da ufak ufak gidiyoruz. Hadi görüşmek üzere. Ne yapalım? Tüfeği tesisatı hazırlıyoruz. Video çekeceğiz kanka. Işıklarımızı alalım. Ekipmanımızı hazırlayalım.
Kaç metre ineceğiz hocam?
Vallahi minare değişik bir yer. Minarenin altı 40 metreler civarında. Hatta sağ tarafı 50-60'a kadar gidiyor da bizim oralarda işimiz yok. Zaten kumluk altı. Biz oraya da çok inmeyeceğiz. Minarenin daha çok üstünden geçeceğiz. Orada poz vereceğiz.
Video çekeceğiz.
<laughs> Ve duvardaki canlılığı göstereceğiz. O Instagram'daki videoda sanki böyle dağ taşmış gibi, böyle iki tane bir duvar bir taşmış gibi gözüküyor. Koyacağım o Instagram'daki videoyu da oraya, göreceksiniz. Aslında minare öyle bir yer değil. O kadar canlı, o kadar güzel ki o duvar. Şimdi hepsini size dalışta göstereceğim. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Umarım su açıktır, bulanık değildir de güzel bir video çekebiliriz.
Derse karaya çıkar Venera.
Tamam.
Boyaya çıkar sen.
Hadi hadi. Oğlum yine ne yiyorsun sen ya?
Sen neden en son geliyorsun?
Ya bak bak bak.
Patron ne götürürüm onu?
Bir adam hep aç olur mu ya? Hep yemek yer mi? Dalini de ye, dalini.
Hedef minare.
Tamam gidelim.
Hadi bize ver kanka artık. Teşekkür ederiz. Bize yaptığın kameramanlıktan dolayı. Bir el sallayın. Kaptan bir el salla be. <laughs> Ve liman çıkışına doğru ilerliyoruz. Sağ taraf cennet dalış bölgesi. Hemen bu taşların arkası. Limanın sol tarafı tam karşısı da cehennem dalış bölgesi. Şimdi cennet dalış bölgesinin sağ tarafımızı alıp Kiremit, ardından da minareye doğru devam edeceğiz. Şahat, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Şahat?
Acil bir şekilde maskemi giyiyorum.
<laughs> Nereye atıyorsun Ömer bizi?
Ben sizi göbek taşına atacağım. Herhalde bir 25-30 dereceyle aşağı doğru devam ettiğinizde minareyi karşınızda göreceksiniz. Tepesi 22 metre. Duvarla kesişimi 33 metre. Daha aşağısı 50'ler, 40'lar.
Allah ne verdiyse gidiyor.
Allah ne verse gidiyor.
<laughs>
Aşağısı çamur. Görünüyor güzel günlerde. Gidin güzel güzel dalın.
Geldik mi? Hadi bakalım.
Gelmek üzereyiz. Şu kayanın dibi.
Hadi.
Şuradaki kaya dümdüz aşağı devam ediyor. Bu kiremitlik öyle bir yer.
Şayan hazırdır.
Tamam, oraya gidelim. Hadi Şahan, hazır mısın?
Ben hazırım. Ben poz veriyorum bundan.
Harikasın. Enes.
Evet.
El salla, hazır mısın?
Hazırım.
Komutan. Call of Duty bak bak. Neydi Call of Duty komutanın adı?
Bilmiyorum ki.
Orada komutan bizim komutan da Yusuf işte. Bak adam şapkası da var. O şapkayı çalacağım Yusuf.
Ayıp ettin hocam.
İşte minare az ilerisimizde ve Kiremit dalış bölgesi de onun ilerisinde. Şimdi buradan gireceğiz, minareyi bulacağız ve Kiremit'e doğru devam edip Kiremit'te de dalışımızı sonlandıracağız inşallah. Hadi Yusuf. Enes.
Atma. Atma.
Şahan.
Atıyorum.
Hadi. Haydi. Ah.
Aa, şimdi mi oldu? <laughs> Ne bileyim.
Yanaş, yanaş. Ve nihayet su ile buluşuyoruz. Bu dalışımızda aslında 3 dalış bölgesini göreceğiz. Göbektaşı'ndan suya giriyoruz. Son okeyleri alarak herhangi bir problem olmadığından emin olarak dalışımıza başlıyoruz. Şayan'ın kameramanlığı burada bitiyor ve görevi ben devralıyorum. Göbektaşı yaklaşık 12 metre derinlikte ve parça kayalardan oluşuyor. Kayaların birinde papaz balıklarının ardına saklanmış bir mığırı balığı fark ediyorum. Şayan da bu arada poz vermekle meşgul. Diğer parça kayaları inceleyerek minareye doğru ilerliyoruz. Bu esnada birden akya balıkları etrafımızı sarıyorlar. Akya balıkları son derece çevik, atik ve kıvrak bir yapıya sahiptirler. Ortalama ağırlıkları 20 kilogram civarındadır. Karasularımızda küçük sürüler halinde dolaşır ve avlanırlar. Etrafımızda dönerek bizim av olup olmadığımızı anlamaya çalıştıkları oldukça açık. Akya balıkları 2 metre ve 50-60 kilogram ağırlığına ulaşabilirler. Büyük olanları daha çok yalnız dolaşmayı tercih ederler. Derinliğimizi 22 metreye kadar indiriyor ve minare duvarındaki canlılığı izleyerek dalışımıza devam ediyoruz.
Minare duvarında da denizlerin en ölümcül nesnelerinden hayalet ağları ile karşılaşıyoruz. Bu arada leopar deniz tavşanı dikkatimi çekiyor ve deniz tavşanlarının ufaklarını görmeye alışığız. Bu oldukça iri bir birey. Kabuğunun bir kısmı deniz tabanında gömülerek yaşayan ve saatte yaklaşık 6 litre deniz suyunu süzerek temizleyen pine midyesi ne yazık ki hayatını kaybetmiş ve nesli tehlike altında bulunan bir tür. Minareye yaklaşırken tekrar akyalarla karşılaşıyoruz. Lakin bu kez bizden hızla uzaklaşıyorlar. Ve artık minare tüm heybetiyle karşımızda. Minare yanındaki duvardan ayrı olarak duran, tepesi 22 metrelerde, dibi ise 40 metre civarında olan ve minareye benzerliği ile bu adı almış bir taş. Tecrübeli dalıcılar için uygun olan bu bölgede derin dalış eğitimleri de verilebiliyor. Biz de fırsattan yararlanarak minarede biraz poz veriyoruz. Kamerayı tekrar devir alarak minarenin derinliklerine doğru ilerlemeye başlıyoruz. Minare taşı farklı canlıları üzerinde barındıran bir bölge. Bu esnada farklı bir tür deniz tavşanı daha görüntüleyebiliyorum. Farklı renklerde deniz süngerlerinin oluşturduğu bu muhteşem manzara arasında kayaların arasına saklanmış bir gelincik balığı fark ediyorum. Zor da olsa onu biraz görüntüleme şansım oluyor. İbrice Limanı'nda farklı türlerde anemonlar ile karşılaşmak her zaman mümkün. Derinliğimizin artması ile deniz böcekleriyle karşılaşmaya başlıyoruz. Görüntülemekten her zaman keyif aldığım bu farklı canlı ise tüplü kurt. Derinliğimizi biraz daha arttırarak deniz böceklerinin yoğun olarak bulunduğu minarenin tabanına ulaşıyoruz. Antenleriyle etrafı inceleyen deniz böcekleri bu bölgede toplu olarak bulunuyorlar.
Deniz böceklerini görüntülerken hemen yanlarında gizlenmiş mığırı balığını da görüntüleyebiliyorum. Ve bir böcek daha dikkatimi çekiyor. Büyük ihtimalle saldırıya uğrayıp antenlerini kaybetmiş. Minareyi geride bırakarak Kiremit dalış bölgesine doğru ilerlemeye başlıyoruz. Açık denize doğru baktıkça papaz balıklarını görebiliyoruz. Derinliğimizi yavaş yavaş azaltıyoruz ve karşılaştığımız canlılar da farklılık göstermeye başlıyor. Sarpa ve karagöz balık sürülerinin arasından geçiyoruz. Bu arada bir orfoz fark ediyorum. Bizi görünce uzaklaşmayı tercih etse de arada dönüp bizi kontrol etmeyi ihmal etmiyor. Denizlerimizin yerli türlerinden olan eşkine balıkları sürü halinde dolaşıyorlar. Kiremit dalış bölgesinin duvarından yükselerek bizi bekleyen bota doğru ilerliyoruz. Deniz çayırları denizlerimizin akciğerleri olmasının yanında yavru balıklar için de hem gizlenme hem de beslenme açısından güvenli bölgelerdir. Bizi bekleyen botumuza ulaşıyoruz. Bu bölgede emniyet beklememizi yaparak anı ölümsüzleştiriyor ve su yüzeyiyle buluşuyoruz. Herkes iyi mi?
O kadar güzel görüntü burada.
Evet, herkes iyi mi? Ve bir dalışın daha sonu. Oh, hadi bakalım. Kaptan. Kamerayı alalım. Sen bizi gör. Hadi Şayan git şapayı çek. Anca poz veriyor bu. Sinema yıldızı olacak. Yusuf, nasıl dalış?
Süperdi.
Evet, dalışımız çıkıyor mu acaba? 29.7 metre ve 43 dakika.
9 gördüm ben hocam.
İşte bir dalışın daha sonu. Botumuzu da bağlıyoruz.